Merhaba değerli arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü incelememiz FarmHero merkeziyetsiz borsası ile alakalı olacak. Daha doğrusu e, bir adet e, N F T stake yeri, e, N F T market yeri de diyebiliriz ve oyun alanı da diyebiliriz. Garip bir yer. E, çok ufak bir e, inceledim, bir iki video çekmeye çalıştım. O yüzden e, sadece belki bir on dakika on beş dakika inceledim. Hatta incelerken birkaç e, sizlere aktaracağım bilgiler de mevcut. B S C ve Matic ağından giriş yapabiliyorsunuz ama Matic ağı henüz aktif değil arkadaşlar. Yani aktif değil derken buradaki mesela Action oyun, FOMO Game, e, yani rol oyunu falan onlar e, Matic'te yok. Mesela buradaki N F T'lerden e, Buy Genesis N F T diyor. Orada gene Matic ağında bunu aktif etmemişler. Şimdi sevgili arkadaşlar bu e, platform bu arada CertiK tarafından onaylı, e, flash loan ataklarına karşı nasıl korunduklarına dair burada bilgiler var. Girip görebilirsiniz. İşte flash loan saldırılarında sözleşmelerin, e, sözleşmelere uygun sözleşmeler, kontratlar, e, şey akıllı sözleşmeler üretilerek e, saldırılar gerçekleştirilebiliyor. Bunlar da işte bu tarz durumların e, kesmek durumunda kaldım. Yani buradaki arkadaşlar e, akıllı sözleşmelerin değiştirilmesini engellemeyi e, başardıklarını ve çalıştıklarını söylüyorlar. Onların e, değiştirilmemesi için e, gayret ettiklerini belirtmişler. Hatta ücretlerde e, ve e, Oracle'larda bir, bir takım oynamalar gerçekleştirildiklerini söylüyorlar. Sizler de inceleyebilirsiniz şuradaki Flash Loan Attack kısmına tıklayarak. E, N F T kısmında Buy Genesis N F T diyorum. E, bu N F T'de bu arada Bridge Assets kısmında yani köprü kısmı e, Binance Org'un köprüsünü kullanmaya çalışıyorlar. Tekrardan Genesis'e geldim. E, burada üç adet N F T'miz var. Bu N F T'lerimiz arkadaşlar. Biri Dogi Hero, e, biri Dogi Farmer ve biri de Dogi Miner olmak üzere. Toplamda üç adet N F T'miz var. Bu N F T'ler e, şu anda en iyisi Dogi Hero, yani en pahalısı diyeyim, çok pardon, iyisi değil. on dolar, şey on B N B, kafa gitti ya. Biri Dogi Farmer, diğeri de Dogi Miner, ikisi de iki B N B fiyatında. Bunları alıp çalıştırabiliyorsunuz. Sanırım bir yerde çalıştırılıyordu. Denk gelirsek gösteririz. Loot Box ve e, market yeri henüz aktif değil. N F T Farm aynen tam buradaki farm kısmında. N F T Farm'a tıklayarak orada aldığımız e, N F T'leri burada çalıştırabiliyoruz. Ama nasıl bir çalıştırma var e, onu görüntüleyemiyoruz. West'e tıkladığımda beni bir onay e, sekmesine atacak. O yüzden şimdilik atıyorum. Yield Farm yaptığımda e, daha çok kısa süreli bir token olması lazım bu. E, e, platform da aynı şekilde. O yüzden e, daha A P R'leri böyle bin üç yüz, bin sekiz yüzlü iki tane A P R'si var e, L P çiftlerinde. L P çiftlerini PancakeSwap'tan, A P Swap'tan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. İşte şu L P çiftini A P Swap'tan, Banana ve B N B L P çiftini oradan üretmeniz gerekiyor.
E, yüzdeler verilmiş. İşte A P R ve A P Y, e, oranları da verilmiş gene yukarılarında. Likitte eklenilen likitleri de, likiditeleri de görebiliyorsunuz. E, ve yeni çıkan bir kripto para için tamam birazcık birkaç yüksek A P R'ler var ama mesela, e, stable coin'lerde işte D A I Boost, e, olsun. Yukarıda da görebiliriz tekrardan da bunlardaki A P R'lerin düşük olması güzel. Bir bakıyorsun ya yüzde on beş bin, yüzde yirmi bin açıyor. Bunun Matic kısmında bir tane pool yüzde on dört bin miydi neydi? Ama Matic'in böyle şeyleri biraz, e, desteklediğini de biliyoruz. Her neyse bir bakıyorsun U S D T yatır diyor. Yüzde üç bin kazanç ya. Adam U S D T yatırıyor. Pat takır takır çekiyor içindeki, e, kazandığı tüm ilgili yerel token, e, tokenini, e, hemen çekiyor. Ondan sonra ne oluyor? E, tokenin fiyatı fahiş bir şekilde düşmeye başlıyor. Ya da işte U S D T olabilir, B N B olabilir. Yani kendi tokenini kullandırmıyor. E, kendi tokenini kazandırıyor. Ondan sonra değer düşüyor ister istemez. Çünkü de, dağıtmış oluyor ya, bir bakıma bedava dağıtmış oluyor. Her neyse, e, burada öyle bir durum söz konusu değil. E, o noktada avantajlı ama işte yeni bir yer. Hele hele size şimdi oyunlarını göstereceğim. Bir tık garip bir, e, platform ya. E, anlayamadığım bir, e, durum var. Staking ve vesting kısmı, burayı hiç anlamadım açıkçası. Yani, e, şey yani şurada alt tarafta iki adet yer var. Yukarıda penaltı diyor. Yani cezadan bahsediyor. yüzde ellilik erken çekme cezasından bahsediyor. Alt tarafta iki tane kısım var. üç ay boyunca kilitli diyor. Eğer üç aydan önce çekerseniz ceza ödersiniz diyor. yüzde elli ya efsane bir ceza. Ee, üç ay son boyunca kimse çekmeden beklediğinde bunu da birkaç platformda görmüştük. Ondan sonra kilitler bir açılıyor. Hoba, herkes bir anda satmaya başlıyor. Karlarını, şunlarını, bunlarını. Fiyat gene böyle bir dump yiyor. Sıkıntılı bir durum benim açımdan. Ee, önlemini alabilirlerse güzel olur. üç ay da uzun bir süre çünkü oradaki birikmişliği üç ay sonra biri çektiğinde, e, biri değil hepsi çektiğinde biraz, e, mevzu olur. Game kısmına geldiğimde Action Game'e gelelim. E, Action Game teklif oyunu. E, burada on sekiz buçuk dolar kazanmak için teklif veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela üç yüz elli euro, e, şu anki teklif. Ben <clears throat> çok pardon. Video çok uzamasın diye bunu denedim, e, başka hesabımda. Approve diyorsunuz. Approve dedikten sonra, e, işte onay kısmı geliyor. O onayda bir, bir miktar fee ödüyorsunuz. Ondan sonra burada, e, hero bedelini, mesela şu anda üç yüz elli euro adamın verdiği teklif, e, yaklaşık olarak işte on iki on üç dolar demiş olsak, e, çok basit ufak hesapla yani on bir, on iki, on üç dolar neyse.
Adam şu anki e, şeyde beş dolar kazancı oluyor. Ama şöyle bir durum var. Ben girdim gördüm mesela bu, bu teklifi de inceledim. Bu unknown, e, bilinmeyen kişi önce e, yüz elli hero teklifi yaptı. Sonra üç yüz elli euro geçildikten sonra üç yüz elli euro teklifi yaptı. E, arkadaşlar teklifiniz geçilirse bakın ne diyor? Kazansanız da kaybetseniz de diyor yolu yok diyor. Yakılıyor diyor hero'larınız. Yani bir daha o hero'lara e, şey yapamıyorsunuz, sahip olamıyorsunuz. O yüzden dikkatli teklif vermeniz lazım. Her teklif verdiğinizde on beş dakika tekrar başa sarıyor. Bir daha on beş dakika geriye doğru sarmaya başlıyor. Eee ve yanıyor diyor. Yani tamam sisteme kalmış olsa ben bir bakıma anlarım. Buradaki o çarpışmadan iyi para kazanır, o bunu absorbe edebilir ama yanıyor diyor hero'lar. Ee, senin kazancın nerede? Sen niye böyle sürekli on sekiz buçuk dolar, işte yirmi dolar birazdan, e, hatta birazdan değil şimdi göstereyim. History kısmında ilk başlarda otuz bin dolar falan vermişler. Bir defa otuz bin dolar, ondan sonra bin dolar, işte beş yüz dolar e, vesaire, bak otuz bin, altı bin. Yani verdikleri işlemler çok garip. Ee, neye göre veriyorsun bilemiyorum. Vardır bunun illaki bir açıklaması da ama gene de fazla. on beş dakikada bir bir de teklif oluyor. Yanıyor demesen gene anlayacağım. Amenna, hani yakmıyoruz işte biz bunları topluyoruz desen ya da yüzde üçünü beşini yakıyoruz desen. Eyvallah tamam yani bir şekilde şeyin olacak yani bir kazancın olacak da e, hero'lar yanıyor. Yahu yanan hero varsa bu kadar. Eh, ne bileyim işte arkadaşlar, yani siz de değerlendirin buraya yatırım yapıyorsanız bunları ona göre de e, işlem yapabilirsiniz. Yoksa tekrar ediyorum yani bunlar bir şekilde bir yerde bir insanın ister istemez aklına da geliyor bu kadar bedava dağıtılıyorsa. Yani bedava değil sonuçta, sizin de paranız gidiyor. Çünkü hero teklif ediyorsunuz. Sizi geçtiklerinde bir daha geçmeye çalışıyorsunuz. Geçtiklerinde bir daha geçmeye çalışıyorsunuz. E siz bir sürü hero kaybedebiliyorsunuz. Bak bu adam yüz elli bir üç yüz elli de şimdi beş yüz hero verdi. E zaten bak beş yüz, şunu şu otuz altıyı beş ile çarptığında zaten yüz seksen yapıyor. Yani on sekiz dolar harcadı. Kaldı ki onun fee'leri, approve'uydu, şusuydu, busuydu, cartı curtu derken e, bir sürü para harcadı. E, yani bir sürü dediğim on sekiz buçuk geçmiş olabilir. Yani hiçbir karı zararı olmamış oldu şuradaki teklifte. Ama mesela üç yüz elliden sonra bunu bir kişi daha geçmiş olsa, bu çocuk bir daha teklif yapacak olsa sadece resmen otuz dolara, otuz beş dolara on sekiz dolar satın almış olacak. E, saçma. Ha, yani işte katılımcılar için bedava değil. Benim burada demek istediğim şey şu. Saçmalıktan kastım. Yani yanıyor kelimesini mi ben yanlış yorumluyorum? Yani kaybediyorsunuz demiş olsa, hani verdiğiniz teklifi yaptığınız hero'ları kaybediyorsunuz dese tamam ama yanıyor deyince e, direkt hatta da şurada da bakın yanan e, hero miktarını yazmış. E, hero'lar yanıyorsa senin buradaki karın ne platform olarak? E, çok kararsız kaldım. Yani ben burada bir türlü işin içinden çıkamadım.
Eğer siz işin içinden çıktıysanız yorumlarda dertleşebiliriz arkadaşlar. Ee, buradan game dedim. FOMO Game'e geldim. FOMO Game'i e, Game'de de şey kilit alıyorsunuz sanırım. Evet, bakın şu an benim sıfır kilidim varmış. Farm Hero'nun platformun yüz bin tane anahtarı varmış. Ondan sonra yetmiş dokuz bin anahtar token paket, pakette. Ee, bak round bittiğinde toplam ödüller bunun dört bin, ha evet tamam, buradaki potun tamamı dağıtılıyor elinde anahtar olanlara. İlk ona girenlere mi yoksa tüm anahtar alanlara mı dağıtılıyor acaba? Ee, şu anda bir anahtar iki euro desen sıfır nokta sıfır yedi e, dolar diyebiliriz. E, yüz bin tane almış. iki sıfır oradan atsan zararlı bir anlaşma değil mi ya? yüz bin tane almış. iki sıfır oradan atsan yedi dolar, bin daha eklesen üç sıfır daha yedi bin dolarlık almış. dört bin dokuz yüz boost kazanacakmış şu anki fiyatlanmaya göre. Yani ben mi yanlış çarptım acaba? Bir durdurayım çarpayım arkadaşlar. Hatta yedi hani sıfır nokta sıfır yedi dedik ama oradaki küsuratla birlikte sıfır nokta sıfır yetmiş dört şuradaki miktar geldi. Bir anahtarın fiyatı, hatta şurada bir anahtar iki euro değil iki nokta sıfır dört euro. Yani yüz bin tane anahtar yedi bin dört yüz kırk üç dolar diyor. E buradaki adamın kazanacağı şu anki fiyata göre dört bin sekiz yüz elli dokuz dolar. Bak mesela tamam burada e, yatırılan anahtarlara göre platform kârda, hem de iyi kârda diyebiliriz. Eğer her anahtarda böyle bir oran söz konusuysa sağlam bir kar elde ettiğini söyleyebiliriz. Ama burada da gene yakılıyor deniyorsa iş, işin içinden çıkılmaz yani bu. Sanki ben yakın yakılıyor gibi bir şey okumadım bu defa. O zaman hani bir oyundan alınıp diğerlerinde veriliyor olabilir. Veya burada e, e, kullanıcı yararına da olabilir. Bak mesela kullanıcı belki hesaplamada kırk bin boost'u görünce bize iyi düşer de demiş olabilir. Bilmiyorum. Bunları birazcık takip etmek lazım arkadaşlar. Roll Game'de evet şu anki ödül beş nokta altı dolarlık bir ödül havuzu varmış. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Evet, cüzdan bağlı.
Evet, cüzdanınızı bağladıktan sonra bir bunu burayı denemedim. Enter Game dediğinizde sadece imza hmm, bir adet hero ile role katılı, katılabiliyorsunuz. Şeyi denedikten sonra kalan tüm hero'ları geri çektim de ben. Keşke onu burayı da bir deneseydim. Yani size anlatırken daha uygun olurdu. En azından net bir şekilde anlaşılabilirdi. History'e bir bakalım. Evet, yüz elli ikinci roundda bak bu adamın mesela numarası buymuş. Bu numara çıkmış. on bir dolarlık bir şey gelmiş. Abi bak ama lottery gibi diyebiliriz ya sanırım burası. Evet. Yani lottery'de de giriyorsun, bilet alıyorsun ya, buradaki sistem mantığı da bu diye düşünüyorum. Bazen daha yüksek havuzlar olabiliyor. O havuzlardan da gördüğünüz gibi e, katılımcılardan. Tabii siz katılırken hem bir hero veriyorsunuz. Ufak görünüyor ama burada approve, claim vesaire derken kazancınızı muhtemelen claim diyerek e, şey yapıyorsunuz, topluyorsunuz. Bunlarda da ufak ufak e, fee'ler ödüyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuz on dört dakikayı bulmuş. on dört dakikada neredeyse hemen hemen birçok şeyden bahsetmeye çalıştım. Ee, site bu şekilde. Ee, aslında sadece Hero stake ettiğiniz bir yer değil. Aynı zamanda bol oyun oynanılabilen bir yer. Ee, ama garip oyunlar. Yani bana göre garip. Ee, oyun oynamadan da Hero'nuzu stake edebilirsiniz. Ha, şunu da göstereyim bu arada. Polygon Matic ağını da görüntülemiş olun. Polygon ağına bağlandım arkadaşlar. Burada dediğim gibi size mesela Buy Genesis, Allah Allah, beni şey yapacak ya. İlk video çekerken bunların hiçbiri açılmadı ya. Çok enteresan. Ben o yüzden hatta sadece B S C ağından çektim. Tövbe. Evet. Polygon ağında da Genesis'ler varmış arkadaşlar. Buradaki Genesis N F T'leri varmış. Bu seride karşımıza çıkan iki bin üç yüz matiklik bir e, N F T var. Dünyaya sahibim diyor. Uzay muzay bir şeyler diyor. Gökyüzü mökyüzü. Summer Ape var. Bunun hash rate'i bakın onmuş. Ama bunun fiyatı yazmıyor. Ee, satılık değil diyor. Ulan yok mu bunun bir parası? Satılık değil ne demek? Yani Doggy Huddle var.
B S C ağı, ağında olduğu söyleniyor ama biz B S C ağında görmedik bunu da. Hmm, bir tık böyle bir şey yani esrarengiz. Aa bak alt tarafta daha farklı şeyler de varmış. dokuz yüz doksan dokuz Matic ee, Ay'a doğru gidiyor. To the Eye, to the moon, to the Eye ne? Dagi to moon. Evet bak bu Dagi, e, Dagi'yi biz B S C'deyken görmedik değil mi arkadaşlar? Bunlar geri kalanlar B S C. Hayır. Tamam, gerçi birinin adına bakmadık, o olabilir. Dagi Farmer. E, bu Miner. O zaman bu da o ismine bakmadığımız olabilir. Tamam. İsmini unuttum, bakmadım değil de. Burada buralar gelmiş mi? Ha, burada gelmemiş ama öbüründeki gibi durmuyor. Hmm. Bak burada bayağı açmışlar içini. Yavaş yavaş gelecek ay gelecek deniliyor ve şimdiden hani ne gelecek onu da az buçuk ayıktırmaya çalışmışlar. Hmm. Evet. Güzel ya, bir an dedim ben Polygon ağına hiç e, emek vermemişler gibi geldi. Böyle bir gerçekten ilk video çekmeye çalıştığımda hepsi işte birazdan birazdan diyordu. Ya da gerçekten yaklaşık belki bir yarım saat içinde o birazdanların hepsi tamamlandı da bunlar hepsini açtılar. Bilemeyeceğim orayı. Ee, farm kısmında, yield farm'da, verim çiftliğinde elimizde bunlar var. Bakın bir tane yüzde on iki binlik A P R, yüzde üç binlik A P R. Matic kısmını yeni açmış olabilirler. Belki ondan dolayı hem yeni açtılar hem de dediğim gibi Matic bu tarz durumlarda bir birazcık şey verebiliyor. Ee, işte ağı tanınsın diye e, ne, ne diyebilirim? Kendisi de zaten fazla fazla ödeyebiliyor. Çek, çekilmesi. Ya çok pardon, söyleyemedik ne olduğunu da. Ama burada Matic'in de hani bir tık etkisi olabilir ama yüzde on iki bin gene fazla tabii. yüzde on iki bin. Ha burada Honor arkadaşlar. Diğerinde bir Hero'ydu. Hero sıfır nokta sıfır otuz beşti. Burada Honor bu sıfır buçuk. Game kısmına bakalım aktif mi burada? Bak ilk video izlerken tekrar ediyorum bunlar da aktif değildi. Oo, üç yüz beş dolar. Niye durdu? Devam etsene. Allah Allah. Hmm. Sanırım bura daha yeni açılacak. Tam belki de benim az önce bahsettiğim gibi. Yani sistem yeni yeni kuruluyor da olabilir. Burada da Honor teklif ediyorsunuz. Bakın daha round sıfır diyor. İlk round e, açılacak burada.
Ha, buranın sıkıntısı şu ama yani son dakikayı bekleyeyim derseniz Matic ağı birkaç e, platformda bir üç beş dakikayı buluyordu. O yüzden teklif yapacaksanız erkenden yapmanız gerekiyor. History kısmında bir şey çıkmadı. Kaldı ki burada zaten sıfırıncı round diyor. FOMO oyununa bakalım burada sevgili arkadaşlar. FOMO oyunda altı bin beş yüz doları dağıtıyorlar. Ee, on üç nokta seksen bir Quick'e tekabül ediyormuş. Quick'in fiyatını bilmiyorum ama buradan anladım o yani yorum o şekilde. yirmi bin tane anahtar almış bu arkadaş ve bin tane e, ödül kazanacağı görünüyor round sonunda şu anki duruma göre. Daha yirmi üç saat varmış. Vay. Bir anahtar yaklaşık burada altmış sent. yirmi bin tane almışsın. Yani on tanesi altı dolar desek iki bin ile çarpsak çok ya. Yani gene şundan çok yani. Bak hesaplamadım bile. Geçiyor yani. Fazla fazla geçiyor. Şey, bunun mantığını herhalde ilk başta daha hiç kimse teklif vermeden anca anlayabiliriz mantığını. Bak altı yüz dolar değil mi şu ya? bin tane anahtar. altmış sent. on tane anahtar altı dolar. Evet iki sıfır daha yani ben mi yanlış hesaplıyorum diyeceğim. altı yüz dolarlık anahtar elli bir dolarlık bir işlem için. Ya burada mı artıyor? Buna bakmamız lazım sevgili arkadaşlar. Buna ilk başta böyle daha sıfır yani daha buraya yirmi dört saatken yakalamamız gerekiyor bunu. Rol oyununda doksan dolarlık bir e, kazanç vaat etmişler. Burada biraz daha fazla. Bunun historisine bakalım. Aa, bu daha yeni. Bak ilk rol bitmiş burada. Hmm. Sistemi daha yeni açmışlar bunlar ya. Yani şuradan da tahmin edebiliriz. Sanırım elli beş dakika falan mı olmuş acaba tüm sistemlerin açılması? Ya da şuradan on iki dakika oldu. Veya... Evet arkadaşlar bu şekilde bakın şu anda burada da cüzdanımızı bağlayarak işlem yapabiliyoruz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Videoda yirmi dakikayı buldu. Ee, Matic ağını da incelemeye çalıştık sizlerle. Umarım aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Benim de yanıtlamam gereken her yere yanıtlanmıştır diye düşünüyorum. Sorularınız varsa aşağıda gene sohbet edebiliriz. Ee, sorularınızı sorabilirsiniz. Ben her zaman aşağıda herhangi bir soru gördüğümde eğer e, bildiğim bir soruysa sizlere karşılık vermeye çalışıyorum. E, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar e, izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.